Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine yanımda Ali Kemal var. Merhaba Ali Kemal.
Merhaba.
Bugün sizlere arkadaşlar komutlarımızı tanıtacağız. Hemen şuradan başlayalım. Arkadaşlar bu toprak yol. Ali Kemal gel. Geç buraya yanıma.
Ben gelemiyorum.
Hayatta kalmalısın, bekle.
Yaratıcıya geçeyim mi?
Bekle bekle. Evet geç.
Yaratıcıya geçiyorum.
Geçtin geçtin.
Hı, tamam.
Bekle durur. Allah Allah.
Ben yapmayı biliyorum ya.
Varsılayan değilsin çünkü. Al. Evet arkadaşlar, öncelikle toprak yoldan başlıyoruz. Arkadaşlar çekil. Hiçbir şeye basma bir de. Heh. Şimdi şunu. Heh. Şimdi bak. Gel bakayım, şurada dur.
Nerede?
Bak burada, benim olduğum yerde.
Tamam.
Aktif ediyorum. Ettim. Yürü bakayım. Heh, tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu toprak yol yapıyor. Bekle bekle, şş, şş, dur. Bak o bedrock yere girme, oralar toprak olmasın. Gel böyle böyle burada dolaşacağız. Uçma uçma bak. Yapma diyorum onu. Gel diyorum, böyle dolaşacağız diyorum. Uçmak yok. Bak yine alırım seni şeye. Bakın bak mesela yürü. Bakın arkadaşlar, yürüdüğümüz yerlere toprak oluyor. Bu böyleydi. Şimdi gideyim kapatayım onu. Ay. Tamamdır. Şu an kapandı, evet. Şimdi arkadaşlar bakayım. Arkadaşlar bunu açmama gerek yok çünkü şu an buradaki her şey. Arkadaşlar bir dakika. Başladım. Evet arkadaşlar, geldik hemen. Ay bak, bakın arkadaşlar, bu dev kasırga. Bekle, şunun komutunu vereyim. Bunun komutu bu. Dev kasırga arkadaşlar, şimdi açmayayım çünkü burada bizim özel şeyimiz var. Mesela fallen block adamı, notch kafası, sonra glitch küpü, glitch adam. Bunlar var. Bunları buna basarsam arkadaşlar etrafımdaki tüm varlıklar benim tepemde olur. Ama burada type player olan yere @e yazarsanız tüm her şey böyle havaya doğru yavaş yavaş uçar.
Ama ben şu an bunların bozulmasını istemediğim için öyle. Şimdi kodu veriyorum. Denerseniz anlarsınız zaten. Kod bu. Şimdi bu arkadaşlar toprağa basan toprağa olma. Hemen toprak alalım. O yüzden o yeri toprak yapmadık. Evet. Toprak olmuyor arkadaşlar ama yürüyemiyor falan. Bas hadi Kemal buna.
Ha, yürüyemiyoruz. Çok sinir bozucu.
Bas. He, şu an arkadaşlar Ali Kemal'ler yürüyemiyorsun. Yürümeye çalış. Lan. Bekle bekle. Ver bakayım. Uçuyorsun çünkü.
He. Uçabiliyoruz. Tek sıkıntı.
Şunu bir kıralım. Heh, şu an bakın yürümeye çalıştırıyorum. Yürüyemiyor.
Evet. Çok sinir bozucu.
Şimdi ben gireyim bir. Bir de ateşi çözülme var.
Sütle de oluyor.
Şu anda artık yürüyebiliyor. Bakın gördüğünüz gibi.
Sütle de oluyor.
Şimdi ben öyle deneyeyim. Benim ekranımdan görün. Bakın. Şu anda yürüyemiyorum. Görüyorsunuz. Şimdi çakmakla kendimi yaktım. Bakın düzeldi. Sütle de oluyor Ali Kemal dediği gibi. Bu böyle.
Evet.
Toprak olma kodu.
Alayım.
Al. Al. Her zaman etkin olacak bu arada.
He? Her zaman?
Sana dedim. Her zaman etkin olacak bu arada arkadaşlar kod. Şimdi ateşi çözülme komutu da bu. Böyle. Şimdi. Zaman kılıcı. Arkadaşlar bu işe yaradı mı bilmiyorum.
Ne zaman?
Sizde işe yarayacaktır ama bende işe yaramadı nedense. Şimdi.
De ben deneyeyim mi?
Tavuk alalım. Bekle bekle. Tavuk. Çekil oradan Ali Kemal. Şimdi aşağı düşerse. Bir dakika. Evet, bakın hareket edemiyor. Şimdi şuradan. Bakın şu an düşüyor. Zaman kılıcını elime aldım.
Kurtar.
Bakın şu anda düşmüyor.
Şimdi tavuk
Bıraktım düşüyor. Aldım düşmüyor.
Tavuk kurtarıyor.
Bu böyle. Tamam, bu orada düşsün. Bu arada neden netherite kılıç yaptım? Çünkü arkadaşlar olduğunda, yani durduğunda, mesela zaman durduğunda böyle vurabiliyorsunuz. Direkt öldürürsünüz. Bu da böyleydi.
Bir şey söyleyeceğim. Yusuf geldi.
Biliyorum. Boş ver onu.
Tamam.
Çünkü şu an gelemiyor. İnterneti kötü. Zaman kılıcının komutunu vereyim hemen. Böyle.
Keşke gelebilirse, evet. Bu arkadaşlar ekrana benim Minecraft ismim. Buraya titre Arap gibi bir şey var. Oraya aslında orada değişik bir şey yazıyor da neyse. Oraya istediğiniz şeyi yazarsanız o çıkar. Mesela bastım. Bakın şu an o çıktı. Ama buraya ben şöyle yazarsam.
Benim ekranım.
Şöyle yazarsam böyle yazar. Böyle çıkar.
Wow. Bu arada bu herkes için geçerli.
Evet. Bu böyle kalsın ama. Tamamdır.
Arap. Yazacağım.
Gel Ali Kemal. Arkadaşlar bu el hareketi.
He, tek atıyor herhalde değil mi?
Hemen. Ya bu gözükmesi sadece.
He.
Şöyle.
Tek atan da var değil mi?
Evet. Bakın.
Tek atan çok.
Toolbox'suz arkadaşlar. Hızlı el hareketi. Böyle. Bu birinci komut.
Hızlı gün.
Bu ikinci komut. Bu şekildeydi. Bu arkadaşlar can.
Çok
Bu çok fazla can alıyoruz böyle.
200 falan değil mi?
Şu anda bayağı canım var.
200 falan.
Bakın böyle.
Normal canınız.
Ama onu başka bir komutta yaparak daha hızlı yaptırabiliriz. Onu şimdi vermeyeceğim. Bu arkadaşlar içine girme.
Benim içime gir.
Şimdi içine gireceğim Ali Kemal'in.
Sus. Sana yaklaşmam lazım.
Senin ismin ne? Ali Kemal. Ali Kemal 1962.
1460.
1962. Buraya arkadaşlar önce kendi isminiz sonra arkadaşınızın ismini yazıyorsunuz. Şimdi bastığımda önce arkadaşlar bunun için önce görünmezlik iksiri içiyoruz.
He, iyi olmuş.
Evet, yoksa oyunumuz çok kötü kasar. Tamam, şu an görünmezim. Şimdi bu komutu aktif ediyoruz.
Görüyorum hala seni.
Şu an beni göremiyorsun değil mi?
Evet ama etrafından çıkan o şeyleri görebiliyorum.
Şu anda hareket edemez Ali Kemal. Çünkü benim içimde bakın. Ben nereye gidiyorsam şu an oraya gidiyor. Bu şekildeydi bu da. Hemen şöyle yapalım. Kapatmanın tek yolu arkadaşlar bu.
Kurtuldun mu sen?
Şu an kurtuldu, evet. Bu da bu şekildeydi. Komut bu.
He dur bir dakika, ben Ali Kemal'i takip ediyormuşum. Ali Kemal. Bekle şimdi. Ali Kemal 1962. Kendi ismim. Bakalım şimdi olacak mı? Heh, komut bloğunu. Aktif et. Evet. Bakın.
Kafamızı bile çeviremiyoruz. Birazcık kafanı çevirir misin?
Şöyle yaptım. Bakın. Şu anda bakın. Ben nereye gidiyorsam Ali Kemal oraya gidiyor. Bakın. Uçtum. Yere indim.
Uy, çok iyi.
Ali Kemal yürümeye çalış. Bakın o yürüyemez asla. Ama ben onu istediğim yere yapalım.
Evet.
Şu an yaratıcıdayım. Ali Kemal'i hayatta kalmaya alırsam ve lava götürürsem bana bir şey olmaz ama o ölür.
Öyle.
Bu arkadaşlar Borola'daki Brianna'nın özelliği. Bakın içine girdim şu an. Yani benim yaptığım şeylerden başka hiçbir şey yapamaz. Bu da böyleydi. Evet mesela şu komutu bir kapatayım. Bunun yine kurtulmanın tek yolu komutları kapatma.
Şu an ne yapıyoruz?
Komutları kapattım. Şu an benden kurtulabilir. Kurtulamazsın. Peki komutları tekrar aktif etmişim herhalde. Evet. Şu an benden kurtulabilirsin.
Bakayım.
Bakın bu şekilde.
Çıktım çıktım. Yukarıda iki tane kırmızı blok var. Şöyle.
Boş ver onları. Şimdi şöyle yapayım.
Neredesin?
Görmezim Ali Kemal. Bunun komutunu vereyim. Böyle. Bir de arkadaşlar bunun yanına şöyle yazarsanız. Bir dakika hemen. Şu bir tane komut bloğu alalım.
Neredesin?
Şunu bir kıralım.
Şimdi göremiyorum seni.
Şuna da bir de görünmezlik. Bir dakika. Görünmezliğin şeyi neydi ya İngilizcesi? Bir dakika hemen bakayım. He, inli bir şeydi. He. Invisibility 10.255.
Şimdi şöyle kırmızı kopyala. Tamamdır. Şimdi ateş, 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 ateşle hemen. Şu an ben gözüküyorum Ali Kemal. Evet, gözüküyorum.
Gözüküyorsun.
Tamam. Şimdi komut bloğunu şunu yazalım. Ay. Şöyle yazdım. Ve 3 2 1. Komut blokları aktif değil. Şimdi.
Ya annemin kumandası çok küçük de ben büyütüp geleyim mi?
Bakayım. Büyütme.
Hı?
Bakalım. Şu an bir, evet.
Yapamıyorum.
Şu an tekrar görünmez oldum.
Ben ne oynayamıyorum?
Komut arkadaşlar. Komut şöyle. Önce bir komut bloğu şöyle yapacağız. Böyle. Sonra böyle yapacağız. Böyle. İlk olan yere arkadaşın, yani içine girmek istediğiniz kişi, sonra kendi isminiz. Bu da böyleydi.
Ama komut bloğu uçuyor.
Hı? Görünmez olduğum için.
He.
Çeki bakayım. Hı, tamam artık gör. Nasıl?
Sen yanarken görüyorsun.
Heh, tamam. Ateşte görünmez olduğum olmamı da yok ettiniz. Bu he. Böyle.
Ne?
TNT'li yıldırım.
Hatırladım.
Böyle.
Bir önceki videoda da göstermiştim.
Bu da böyle. Arkadaşlar olmayabilir. Şimdi. Oba. Heh, evet bakın. TNT'ler geliyor. Şimşek el hareketi de var şu an. Bakın.
El hareketi de yapıyor.
Ali Kemal, ben senin telefonundan kapatayım şeyi, şalteri. Senin şalterini zaten kapattım. Tamamdır. Arkadaşlar bu da böyleydi. Arkadaşlar bir dakika. Ateşe çözümleri göstermiş. Işınlanma kılıcı. O da demir kılıç.
Demir kılıç mı o?
Evet. Komut şu.
Ben netherite zannediyordum.
Netherite şey.
Zaman.
Hı. Kılıcı elimize aldığımızda baktığımız yere ışınlanıyoruz.
Neredesin?
Şu an rastgele ışınlanıyorum.
Şuraya bakacağım.
Şu an <laughs> bir dakika arkadaşlar.
Duvara mı sıkıştın?
Ay Kemal ver bakayım bana.
Aa. Yapamıyor musun? Toprağa mı bastın?
Evet.
Ben çözeyim mi?
Çözme. Gerek yok şöyle.
Şimdi arkadaşlar çekil.
Yandım ben.
Heh tamam. Güzel.
Söndüreyim.
Şimdi nerede? Heh, demir kılıç. Demir kılıcı elimize aldığımızda böyle ışınlanıyoruz.
Hadi ben de deneyebilir miyim?
Sen mi deneyeceğim? Tamam, dikkat et. Al. Kılıcı eline aldığın ışınlanırsın. Allah. Bak kılıcı elime aldım. İyi bak bana, bak ışınlanıyorum.
Tamam.
Böyle arkadaşlarımıza komutu göstereyim. Komut bu. Evet. Bak şimdi. Önce şuraya bak. Sonra kılıcı ele al. Işınlanırsın. Işınlanmayı bırakmak için diğer yere dokun. Böyle de ışınlanmayı durdururuz. Bak mesela. Bak böyle böyle ışınlanıyorsun.
Hızlıca.
Tamam mı?
Hızlıca senin yanına geleyim. Açacağım. Sonsuzluğa gidiyorum.
Tamam gel benim yanıma. Kevin el hareketi. Şu an Kevin el hareketi yaptım. Bu böyle.
Dur geliyorum. Neredesin? Gel. Gör.
Bu el hareketi sıfırlama. Bu komut. Arkadaşlar bu Herobrine 83 21 yazan kısmına kendi isminizi yazın. Bu Chris 1545'in hasar böyle uçuruyor, hasar veriyor.
Çok güçlü.
Şimdi.
Sen bana bir kere yapmıştın.
Evet. Ali Kemal neredesin sen?
Ben buradayım.
Evet.
Seni aramaya çalışıyordum.
Heh, buradasın. Şimdi bekle. Ali Kemal şimdi yukarı çıkacak.
Yukarı.
Evet. Yukarıdan yapacağım. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yaptık. Şu anda komut bloklarını aktif ettiğim an. Evet, bakayım şunu. Şimdi Ali Kemal hayatta kalmaya geçiyorsun.
Tamam geçeyim.
Geç. Geçtim. Tamam. Arkadaşlar şimdi komut bloklarını aktif ettim. Allah Allah. Bir saniye Ali Kemal bekle burada.
Bakalım.
Evet bekle orada.
Benim elimde çakmak var.
Evet biliyorum.
Arkadaşlar burada bizim gizli yerimiz var. Şimdi şimdi arkadaşlar bakalım olmuş mu? Ha, bir dakika dur, ismi sanırım yanlış girmişiz. Ama 1962 1962, evet. Şu an olması lazım.
Alayım telefonu.
Allah Allah.
Ver bebeğim. Babam mesaj yapmış bir sürü. Oynayacaksan kendi telefonunu al.
Geleyim mi? Benim telefon. Arkadaş.
Arkadaşlar bizde olmadı ama sizde olur. Birinci komut. Böyle. Bu ikinci komut. Böyle. Bu üçüncü komut. Böyle. Bu şu an bizde olmadı ama siz deneyin, sizde olacaktır. Bu arkadaşlar fanat olma. Bakın böyle. Bu mob picker. Arkadaşlar şimdi benim yanımda Ali Kemal de yok. Şimdi buraya mob picker alacağınız kişinin ismini yazın ve bedrock kafes yapın ve bedrock kafesin komutunu yani koordinatını yazın. Buraya da bunu yazın. Yine Yusuf 21012 yazan yere arkadaşınızın yani mob picker alacağınız kişinin ismini yazın. Buna basarsam öyle olacaktır. Siz deneyin, arkadaşınız da olacaktır. Bu Fireoxin arkadaşlar böyle. Buradaki nitroksinlerden. Bu Halofloxin. Bu Greenoxin. Bu Flyoxin. Bu Redoxin. Bu da Nitroxin.
Böyle arkadaşlar. Şu anda komutlarımız bu kadar. Daha fazla komutumuz var ama onlar bir sonraki videoda. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.